Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size e, Sultan Papağanı ve muhabbet kuşları için salma kafes Dayang A kırk beşi kurulumu yapacağım. Bakalım nasıl. Evet, açılıma başlayalım. E, ben bu kafesi gerçekten çok merak ediyordum. Çünkü hem showroom olarak kullanacağım bu kafesi, e, hem de kuşlar rahat etsin istiyorum. Ee, bazı arkadaşlar da gördüm. Yani verim alan çok arkadaşlarım var. Tabii üretimhanesi olan arkadaşlar da e, bu kafesi kesinlikle kullanabilir. Tabii bu işte de bende biraz dayank hastalığı var. Olmuşken hep dayank olsun istiyorum. Kaliteli. Yani paketlemesinden belli zaten. Muhteşem üst seviye bir paketlemeleri var. Ee, evet. Yemlikler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani köpüklerle destek verilmiş ve paketleme gerçekten üst sınıf yani. Öncelikle bu şeyleri açıyoruz. Bunu bilerek yapıyorlar ki kafes yolda gelirken herhangi bir darbede şey yapmasın diye. Yani silmesin, dağılmasın diye. İki katlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük bir ihtimalle burası alt katı. Tek kişinin e, kurmakta zorlanacağı bir kafes. Gördüğünüz gibi. Bu ara bölme, yani alt ızgara büyük bir ihtimalle. Evet, doğru. Burası üst arkadaşlar. Ee, bu alt üstü nasıl anlıyoruz? Üst taraflarda şöyle gördüğünüz gibi çıkıntılar oluyor. Oradan direkt anlayabiliyoruz. Bunlar da yan teller. Onları da çok güzel bir şekilde paketlemişler. Bunlar ara tel. Diğer ara teller.
Ön taraf, bu da arka taraf. Zaten kafesin kapısının olduğu yer ön taraf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Paketleme üst düzey, efsane. Tepsisi. Bu da diğer parçaları. Zaten burada güzel bir anlatımla anlatıyor. İlk başta zaten alt kurulumdan başlıyoruz. Tek, tek kurmayı denemeyin. Tek çünkü biraz zor. Bu alt tarafı sabitlemeniz için iki tane uzun demir olması lazım. Heh. İki değil, dört tane. Bu demirlerle alt tarafı sabitliyoruz. Bunun içinde de vidalarımız var. Vidalarımızı göstereyim. Gördüğünüz gibi eksiksiz bir şekilde alyanına kadar içinde vidalarımız. Şimdi yavaştan kurmaya başlıyoruz. Bu iki tarafı delikli olan üst kısmı. Alt kısım için zaten şöyle şu şekilde kızak olması lazım. Bu kızaklarla tüneyi takmamız için gördüğünüz gibi biraz zor. Ee, kolay bir kısımda şöyle diyeyim. Şu delikler üst kısma bakacak. Şuradaki delikler. Üst kısma bakmazsa olmaz.
Zaten ilk iskeleti kurduktan sonra e, hiç zorlanmayacaksınız. Devamı çok kolay olacak. Tabi istediğimiz gibi çıkacak mı kafes? Bir de o var. Kötü de çıkabilir. Ama eminim ki burada Dayang yine markasını konuşturmuştur. Buraları ilk başta çok sıkmayın. Çünkü e, gevşetme ihtiyacı olabilir. Şimdi zor olan bir kısım bu üstün. Şu da diğer. Bu da arka kısım. Arka kısımda zaten bir tarafını taktıktan sonra paketleme hızlı bir şekilde olacak diye ümit ediyoruz. Hakikaten şuradan bir destek verir misiniz? Size de iş çıkartmayayım, kusura bakmayın ama. Ama tek kişi denemeyin arkadaşlar. Tek kişi gerçekten biraz zorlanırsınız. Tabii biz sürekli bir kurulum yaptığımız için biz ister istemez e, parçaların nereye geçeceğini çok rahat bir şekilde eski kurulumlardan dolayı rahat bir şekilde tahmin edebiliyoruz. Ama yeni kuracak arkadaşlar biraz zorlanabilir. Onun için stres yapmadan, ben bunu kuramam demeden sakin bir şekilde, sakin, bu işler sakin olur. Zor. Bu arada alanınız biraz büyük olsun. Dar alanda fazla çalışmakta zorlanabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle tahminlerimiz doğrultusunda istediğimiz gibi güzel bir kafes olacak. Yani bizim işimizi hayli hayli görecek bu kafes.
Yani şöyle ilk, ilk aşamamız bu. Bu alt şeyi demek ki. Bunda delik var arkadaşlar. Bu büyük bir ihtimalle en alta buna yer yapmışlar. Çünkü orada da delikler var. Orada büyük bir ihtimalle tepsi görevi görecek. Gördüğünüz gibi burada kancaları, ha, burada arka. Tabii biraz hızlı hareket ettik. Yani burada tek e, dikkat edeceğimiz husus ön kapı tellerine dikkat etmek ve bir de orada kanal yerleri var. Oralara dikkat edeceğiz. Ha, bunu sonra da takabiliriz. Çünkü o araya şeyi takacağız. Diğer teli takmamız lazım. Diğer tel içinde maket bıçağı lazım. Tamam. Burası biraz karışık. Herhalde bu bu en üstün arkadaşlar.
Alt teli.
Bu en üstün. Şimdi, şimdi bunların biri birinin biri birinin. Müşteri geldi bu arada. Hoş geldiniz.
Sen ne yapıyorsun içeride? <laughs> Şey, e, kısırlaştırılmış yetişkin kedi maması alacağız da.
Hemen verelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu alt tarafın yerini kurduktan sonra şu ortada bölme var. Öncelikle bunu takmıyoruz. O bölmeyi yapıyoruz çünkü o bölmenin arasında böyle kilit yeri var. Bu direkt karşı taraftan e, şunu şöyle göstereyim. Bağlantı yapacak. Yani bu kısmı ben de gerçekten çok merak ediyorum. Ne kadar e, sağlam. Ya kafes sağlamlığı güzel. Ama kurulduktan sonra nasıl olacak onu ben de merak ediyorum.
Ama kuşlar bunun içinde muhteşem rahat eder. Yakalamakta biraz zorlanacağız ama yapacak bir şey yok. Çünkü istediğimden güzel bir salma. Ee, vidaları tam sıkmayın, alyanları. En son kısımda tam sıkma yapın. Tamam. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şimdi ön tarafı yapıyorum. Ee, gördünüz mü? Teller birbirine oturuyor. Bakın. Şimdi bura böyle oturdu ya. Bunun içindeki kanal bunu destekleyen şeyi geçiyor ve sağlam oluyor. Onu güzel yapmışlar. Yani iki tarafı delikli olan kısım ortanın. Arkadaşlar oturtururken özellikle e, bu kanallara biraz dikkat edin. Çünkü kafes biraz büyük olduğu için hafif esneme yapıyor. Oradan da tellerin çıkma olasılığı oluyor. Evet, kendi dediğimizde kendimiz düştük. Arka taraf gibi. Yapacak bir şey yok. Sökeceğiz, tekrar takacağız onu. Önce bir orayı açayım da. Orayı tekrar yapayım, ondan sonra orayı yapayım. Bir saniye. İşte burası. O hatayı kendimiz söyledik ama kendimiz yaptık. Mecburiyetten tekrar söküyoruz.
İşte şu teller arkadaşlar. Ara ver.
Kaça aldın bunu?
Tekrar başla. Fiyat sorma. Evet. Üst parça biraz takımı zor.
Uzaktan çekeyim.
Niye zor diyeceksiniz? Benim çünkü esneme payı üstten dolayı çok veriyor. Ee, üst tarafı takarken epey bir zorlanabilirsiniz. Yani sinir bozucu bir sistem yapmışlar burada. Evet, biz burayı hak ettik. Burayı hak edemedik bu sefer. Yani üst kısımda şu şekilde. Vallahi bu üst kısmı ben biraz zor takacağım gibi. Kırıyorum. Durdur bir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kafesimizi kurduk. Kuşların içine koyduk. Başarılı bir kafes. Tavsiye ederim. Diğer kurulumlarda da paylaşımlar yapacağız diğer kafeslerin. Gördüğünüz gibi.